Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu aleyhi rasulillah. Selamun aleyküm. Şaban ayının 15. gecesi, yani berat gecesi, çok kutsi bir gecedir. Senenin Kadir gecesinden sonra ikinci en büyük gecesidir. Kadir gecesinden sonra ikinci en büyük gece Berat gecesidir. Berat gecesinin bazı hususiyetlerini bir anlatmaya çalışmıştım. Şimdi Berat Gecesi'nin çok önemli iki özelliği daha var. Birincisi, geçmiş bir senenin kul için bilançosu çıkarılır ve ameller Allah'a senelik arz edilir. Son bir senenin bilançosu çıkarılır. Kar zarar hesabı çıkarılır. Sevapları, günahları yaptığı bütün amelleri kulun çıkarılır güzel düzenli bir şekilde bütün kayıtlar ilgili melekler tarafından Allah'a senelik arz edilir. Allah Celle Celaluhu çok iyi biliyor. Fakat bu arz meselesini daha önce bir anlatmıştım. Allah Celle Celaluhu mahkeme-i kübrada, o yüce mahkemede ben biliyorum tamam öyle demiyor. Bütün kayıtlarını göstererek herkesin gözü önünde delilli, şahitli bir şekilde pula da gösteriyor, ikna ediyor. İşte geçmiş bir senenin amellerin bilançosunun çıkarıldığı gece olması hasebiyle çok önemli. Yıllık arz, Allah'a arz etme, sunum. Ayrıca gelecek bir senenin, önümüzdeki bir senenin de dünyayla alakalı, kullarla alakalı, kaderle alakalı kaderi istinsahları yapılıyor bütün hikmetli işler tefrik edilip ilgili meleklere teslim ediliyor. Önce bu birinci kısımla alakalı bir hadis-i şerifi hatırlatalım. Daha önce anlatmıştık. Peygamberimiz ne buyuruyordu? Yavfulun nasu anı şaban. Şabanın öneminden birçok kullar gafildirler. Tam idrak edemiyorlar onun önemini. Şabanın özelliği nedir peki? Diyor ki atlıyorum. ilgili kısmı hemen. Peygamberimiz buyuruyor ki Turfaul amalu ila rabbil alemin fi şaban. Yıllık olarak insanların, kulların amelleri Allah'a Şaban'da arz edilir. Yani 15. gece yani Berat gecesinde. Ve ene uhibbu en yurfa ameli ve ene saim. İşte benim son bir sene, geçmiş bir senenin bütün bilançosu, amellerimin dökümü Allah'a melekler tarafından arz edilirken, sunulurken ben o anda oruçlu olmayı çok severim. Neden? Çünkü Allah Celle Celaluhu daha müsamahalı davranır. Oruçlu olan kulunun amellerini daha müsamahayla kabul eder. Onun hayırlı amellerini daha çok yükseltir, yüceltir, sevaplarını daha çok verir kusurlarını, günahlarını da müsamayla, affı, mağfiretle telafi eder. Dolayısıyla kul için şefaatçi olmuş oluyor. Şaban ayının oruçları çok mühim. Özellikle 13-14-15 özellikle de demiştik değil mi? Berat gününün orucu çok önemli. Bir de gelecek senenin geleceğe ait kaderi istinsahlar yapılır, çoğaltmalar yapılır. Peygamberimiz diyor ki, mesela bir sene içerisinde, önümüzdeki bir sene içerisinde öleceklerin listesi Azrail Aleyhisselam'a teslim edilir. Yani Azrail Aleyhisselam çok ilerleri bilmez ancak önümüzdeki bir senenin berat gecesinden ömüründeki öbür bir berat gecesine kadar bir senenin listesini eline aldığından dolayı onu bilir. Onun dışını bilemez tabii. Diyor ki ölüm meleğine yani Azrail Aleyhisselam'a öleceklerin listesi verilir. Mesela Cebrail Aleyhisselam'a neyin listesi verilir? Kimlerin listesi verilir? O listenin mahiyetini bilemiyoruz tabi. Bizim bildiğimiz liste gibi değil tabi ki. Neyin kayıtları verilir? Önümüzdeki bir sene içerisinde nerelerde zelzeleler olarak olacak, nerelerde yani depremler olacak, nerelerde nasıl musibetler olacak, felaketler olacak, savaşlar olacak. Yani şiddetle alakalı şeyler. Allah yardımcımız olsun. Şiddetli hastalıklar, savaşlar, zelzeleler, felaketler vesaire onlar da Cebrail Aleyhisselam'a teslim edilir. O çünkü nedir? Celal tecellisi. Kendisinde de celal tecellisi olan bir melektir. Başka mesela rızıklar listesi, rızıklarla alakalı kim ne kadar rızık kazanacak önümüzdeki bir sene içerisinde neler nasibi olacak, maddi nasibi, manevi nasibi, rızıkları değil mi? Kazanacakları, kaybedecekleri, bunlar da hep kazanacaklar daha çok tabii ki. Rızıklar listesi de rızıklarla alakalı bütün işlerin baş meleği olan Mikail Aleyhisselam'a teslim edilir. Çünkü o da cemal tecellisidir. Cebrail Aleyhisselam celal tecellisi, ne mazhar, Mikail Aleyhisselam da cemal tecellisine mazhar. Başka mesela İsmail Aleyhisselam isimli melekler dünyanın işlerinden sorumlu. Özellikle de kulların amellerinden. Dünya semasının meleği, büyük melek İsmail Aleyhisselam. Peygamber İsmail Aleyhisselam değil. Bu melek İsmail Aleyhisselam. Kulların amelleriyle ilgili nüshalar da İsmail Aleyhisselam'a verilir. İşte her bir ilgili meleğe müvekkel melekler diyoruz. Sorumlu, görevli melekler. Hangi işle görevliyse o işle, o hikmetli işle alakalı meleklere o nüshalar bir yıllık, önümüzdeki bir yıllık kaderi nüshalar, istinsahlar, çoğaltmalar onlara verilir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, nice kullar vardır ki yolculuğa çıkmaya hazırlanırlar hazırlık yaparlar. Halbuki onun ismi ölüm meleğine teslim edilmiştir. Yolculuğa imkanı olmayacak. Allah yardımcımız olsun. Kimlerin doğacağı, kimlerin öleceği, kimlerin hastalıklara duçar olacağı, kimlerin şifaya kavuşacağı, kimlerin zengin olacağı, kimlerin fakir olacağı, kimlerin ne musibetlere uğrayacağı, kimlerin hacca gideceği, değil mi? Veya gidemeyeceği. Hepsi ilgili meleklere demek ki teslim ediliyor. Bu yönüyle yani geleceğe ait kaderi nüshaların meleklere verilmesi yönüyle de çok önemli. Geçmiş bir yıllık amellerimizin Allah'a sunumu arzı yönüyle de çok önemli. Demek ki Şaban'ı değerlendirmek bu yönüyle çok çok önemli. Bundan dolayı alimlerimiz ona manevi yılbaşı demişler. Bu da manevi yılbaşı amellerle alakalı ve kaderlerle alakalı bir dönüm noktası olması hasebiyle, hasebiyle mesela Bediüzzaman Hazretleri diyor ki Berat gecesi bütün bir sene içerisinde kutsi bir çekirdek hükmündedir. Nasıl ki tohumu atıyorsun, o tohum aslında neyi barındırıyor içerisinde? Koskoca bir diyelim ağacı barındırıyor. Ya da falan bitkinin tohumu o bitkiyi barındırıyor. Sonra açılım olacak. İşte Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, geleceğe ait olan tohumlardır, kutsi tohumlardır, çekirdeklerdir. Berat gecesi kutsi bir çekirdek hükmündedir bütün bir sene içerisinde. Ve mukadderatı beşeriyenin yani insanların geleceğiyle, kaderiyle alakalı meselelerin programın evinden, türünden olması yönüyle hasebiyle çok önemlidir. İkinci bir Kadir Gecesi hükmündedir. Kadir Gecesi'nden sonra ikinci bir Kadir Gecesi gibi o kadar kıymetli. Kadir Gecesi hayrun min elfi şehr diyordu. Bin aydan daha hayırlıdır. O geceyi çok güzel değerlendiren sanki bin ayı yani 83 yıldan daha fazla ediyor. 83 senelik bir ömrü değerlendirmişçesine sevap alıyordu. Berat gecesi ise 50 yıllık ömre denk geliyordu. Demek ki Kadir gecesinden sonra en önemli ikinci gece oluyor bir sene içerisinde. Duhan Suresi 44. Surenin ilk altı ayetine bakacağız. Hamim vel kitabil Mubin. inna enzelnahu fi leyletin mübareke inna kunna İlk üç ayeti bu. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki bu mübarek kitaba aydınlatan kulları aydınlatan hakikatları açıkça anlatan, açıklayan Kur'an-ı Kerim'e and olsun ki Allah Celle Celalü buyuruyor ki biz o Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. İnna enzalnahu fi leylatin mübareke. İnna kunna mundirin biz uyarıcılarız. Dikkat edin, uyumayın. Uyarıyoruz. Çok kıymetli bir gece. Bu gece hangi gecedir? Bazı alimler demişler ki Kadir gecesine parmak basıyor bu ayetler. Bazı alimler de Berat gecesine demişler. Neden? Çünkü Kur'an'ın inmesiyle alakalı. Şöyle açıklamış alimlerimiz. Farklı yorumlayanlar olsa da yani biri diğeriyle yer değiştirse de çok fazla da farklı değil. Tercih ettiğim görüşü söyleyeyim ben. Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzdan ki kozmik hafıza derler bazıları. Bütün kainatın hafızası hükmünde ve la rahmin ve la illa fi kitab mübin diye anlatılan Kur'an-ı Kerim'de olmuş olacak her şeyin yazılı olduğu, bütün kaderlerin yazılı olduğu, her şeyin iğneden ipliğe, en küçük ayrıntılara kadar yazılı olduğu, kayıtlı olduğu ana hafıza, levh-i mahfuzdan Cebrail aleyhisselam Allah'ın emriyle almış Kur'an-ı Kerim'i Berat gecesinde toptan dünya semasına indirmiş. Dünya seması, dünya senasında da Beytül İzze'ye indirmiş. Demek ki ilk önce Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına, Berat gecesine toptan indirilmiş. Buna inzal diyoruz, toptan indiriş. Bir de tenzil var. Yani ceste ceste, peyderpey indirim. O da işte Kadir gecesinde olmuş. Yani Allah'ın emriyle Cebrail aleyhisselam Beytül İzzet'eki Kur'an-ı Kerim'den ceste ceste ilk ayetleri indirmeye ne zaman başlamış yeryüzüne peygamberimize? Kadir gecesinde, Ramazan'da Kadir gecesinde başlamış. Demek ki toptan indiriliş Beytül İzzet'e, dünya semasına Berat gecesinde, Kadir gecesinde ise ceste ceste peyderpey peygamber efendimize indiriliş. Birincisine inzal, ikincisine tenzil. Birincisi toptan iniş, ikincisi tedrici peyderpey iniş. İşte bundan dolayı ikisinde de yani Berat gecesinde de Kadir gecesinde de bir Kur'an'ın indirilmesi meselesi söz konusu. Bakın bu ayetlerden sonra Duhan suresinin ilk üç ayetini okudum. Dördüncü ayeti kerimesinde ise Allah Celle Celaluhu farklı şeyden bahsediyor. Fiha yufragu kullu emrin hakim. Emran min hindina inna kunna mursilin diyor ki Allah celle celaluhu O gece öyle bir gecedir ki bütün hikmetli işler en güzel bir şekilde hikmetle ayrılır ve ilgili yerlere eriştirilir. İnna kunna mursilin biz göndereceğiz. Tefrik var. Bir de irsal var. Yani bu da Berat gecesine işarettir diyor alimler. Neden? İşte demin dedik ya. Buradaki ayetler aslında Kur'an-ı Kerim'in inmesiyle alakalı değil. İlk üç ayet Kur'an'ın inmesiyle alakalıydı. Fakat 4-5-6. ayet-i kerimeler ise, şey Duhan suresinin 4-5-6. ayet-i kerimeler ise, Berat gecesiyle direkt alakalı. Kur'an'ın inmesiyle değil diyor alimlerimiz. Neden? Çünkü her hikmetli iş o gece ayrılıyor. İşte demin anlattığım gibi gelecek bir senenin kaderi istinsahları, çoğaltımları yapılıp ilgili meleklere teslim ediliyor demiştik. Ölüm meleğine, öleceklerin listesi. işte zelzeleler, savaşlar vesaire, felaketler Cebrail Aleyhisselam'a, rızıklar Mikail Aleyhisselam'a, dünyadaki insanların amelleriyle alakalı nüshalar İsmail Aleyhisselam'a diye anlatmıştık demin. İşte bu yönüyle Bediüzzaman Hazretleri gibi benzeri azimlerin de kutsi bir çekirdek hükmündedir demesi işte bu ayetlerle birlikte incelendiği zaman birbiriyle tam uyum içerisinde oluyor. O gece işler tefrik ediliyor, her hikmetli iş hikmetli bir şekilde ayrıştırılıyor ve ilgili meleklere teslim ediliyor. Demek ki bu geceyi çok iyi değerlendiren insan hem geçmiş bir senesini hem de gelecek bir senesini nurlandırabilir. Hem affı mağfirete geçmişteki bir senenin affı mağfiretine hatta bütün geçmişini tertemiz ederek affı mağfirete mazhar olabilir. Gelecek bir senenin de güzel kendisi hakkında güzel takdir yapılmasına sebep olacak güzel işler, hayırlar çıkarabilir, ortaya koyabilir. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Azrail Aleyhisselam ölüm meleği her bir insana, her bir kula günde 70 kere bakar, nazar eder. Yani tabiri caizse bilgisayarın taraması gibi dünyayı böyle çok kısa bir anda, an, anlık, saniyelik tarar böyle. Herkese bakar durumlarına. Allah kimi emrettiyse tabii onun ruhunu alacak. Fakat herkese bakarmış. Günde 70 kere nazar eder, bakar diyor. Bazı kullar vardır ki hala gaflet içerisinde. Gülüyorlar, oynuyorlar. İsmi ölüm listesine yazılmış. Azrail Aleyhisselam'ın kayıtlarına geçmiş. O hala boş şeyler peşinde koşuyor. Belki günahlara dalmış. Mübarek gün ve geceleri değerlendirme peşinde değil, ileriye doğru büyük yolculuğa yani ölüm yolculuğuna, kıyamet yolculuğuna, ahiret yolculuğuna hazırlanmıyor. Melek diyor şaşırır. Ne kadar acayip bir şey der diyor. Şu adamın falan kişinin, falan kulun ismi bana verilmiş ölüm listesinde yakında gidici onun ruhunu alacağım. O hala gülüyor, oynuyor, eğleniyor, gaflet ediyor, günahlara dalıyor. Hala ahireti hazırlanmıyor. Ne kadar acayip bir şey der. Ve subhanallah der şaşırır diyor. Allah Celle Celaluhu bizleri gaflet edenlerden eylemesin. Bütün seneyi güzel geçirenlerden, özellikle de üç ayları güzel geçirenlerden, şu kutsi zaman dilimlerini çok güzel geçirenlerden, dolu dolu geçirip ahirete güzel hazırlananlardan eylesin. Duayla bitirelim Peygamberimizin duasıyla. Allahümme barik lena fi racebe ve şaban ve belligna ramadan. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin.